Güzel mi?
<laughs> Yıldız ablacığım, hemen şunları da sormak isterim. Ee, Rober Hatemo ile birlikte yeni bir şarkı çıktı.
Evet, çok güzel oldu.
Harika da gidiyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz uzun yıllar sonra tekrardan Rober Hatemo ile birlikte olmak?
Eski bir şarkıydı o.
Hı hı.
Okumak istedi. Ondan sonra benden de bir parça söylememi rica etti. Ben de söyledim. Çok güzel oldu. Çok mutluyuz gelen tepkilerden. E, bir de Çılgın Sedat ile yaptım bir e, düet.
Hı hı.
O da çıktı. Genel olarak iyi şarkı hazırlıyorum. E, yılbaşında yok.
Yeni yıldan sonra.
Yılbaşına yetiştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
E, o kadar.
Peki efendim, sahne performanslarınızı da sormak isteriz. Çok güzel bir sahne performansınız oluyor. Özellikle de e, ayakkabılarınızı çıkartmalarınız çok konuşuluyor. Sahnede ayakkabıyla rahat edemiyor musunuz?
Ya ayaklarım sıkılıyor biliyor musun?
Hı hı.
Ee, şey, sahnede uzun boylu olmak için yüksek ayakkabı giyiyorum. Onlar da bir tanesi üç kilo.
Evet.
Öbürü de üç kilo. Hareket ettikçe üç, on üç, yirmi üç bir süre sonra ayaklarımın altı böyle nasıl oluyor biliyor musun? Yanıyor.
Hı hı.
Dayanamıyorum yani, ondan çıkarıyorum. Hafif ayakkabı bulsam hafif ve yüksek bulamıyorum. Ağır yapıyorlar. Her şeyi ağır yapıyorlar şimdi. Ceketler ağır, pantolonlar ağır. Hep bir ağır yani.
Sıkıntılı mısınız efendim bu sahne kıyafetleri konusunda?
Ben çok sıkıntılıyım hayatım. Zaten yaşım itibariyle de öyle.
Hı hı.
Aslında sıkıntılı değilim de ağır yani. Sıkıntılı olmayan da sıkılır diyorum. Başka?
Efendim, Yıldız Tilbe güzelliği denilen bir şey var. Sosyal medyada özellikle kesinlikle çok da güzelsiniz efendim.
Var mı? Vardır ya.
Neler söyleyeceksiniz sosyal medya yayınlarınız için?
Ha, yayınlarım için. Seviyorum insanlarla bir arada olmayı. Çok sıkıldığımda giriyorum.
Hı hı.
Kafam dağılıyor.
Hı hı.
En başta bana iyi geliyor yaptığım şeyler. Onlar da mutlu oluyor. O zaman daha iyi oluyorum.
Efendim çok da göremiyoruz. Göremediğimiz için de sormak da isteriz. Ee, İbrahim Tatlıses'le de barıştınız. Bodrum'da barıştınız bu yaz. Ee, bu barış nasıl oldu?
Yemek yedin mi?
Evet. Neler söyleyeceksiniz bu barış için de?
Barış. Git, ziyaretine gittim.
Evet.
Ondan sonra konuştuk. Aslında pek bir şey de yoktu bana göre.
Hı hı.
Ona göre de yok. Her şey yolunda yani.
Hı hı.
Bir sorunumuz yok Allah'a bin şükür.
Olmasın da zaten diyelim efendim.
Olmasın. Kimseyle sorunum olmasın. Kimsenin kimseyle sorunu olmasa ne şahane olur.
Son sorumuz efendim, artık iki bin yirmi dördü geride bırakıyoruz. iki bin yirmi beşe geleceğiz. Neler söyleyeceksiniz? Beklentileriniz, sizin canı gönülden isteklerinizi aslında öğrenmek istiyoruz.
E, ben herkese sağlık, huzur diliyorum.
Sait abi bir tık aşağı.
En başta sağlık ve huzur diliyorum. Dünyaya barış diliyorum. E, ülkemize ağız tadı diliyorum. Herkese geçim diliyorum. Geçim rahatlığı diliyorum.
O kadar.
Son olarak da efendim bu sahne fiyatları çok konuşulmaya başlandı biliyorsunuz, özellikle sanatçıların almış olduğu ücretler. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Mutlaka gördünüz, okudunuz mu bilmiyorum ama.
Hiç haberim yok ama herkes hak ettiğini alıyor bence.
Hı hı. üç milyonlar, beş milyonlar havada uçuşuyor ama.
Olsun, uçuşsun, güzel.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz size Yıldız Hanım.
Uçsunlar.
<laughs> Çok sağ olun.
Lafta da olsa uçsunlar.
Alacağım ya. Al şu fotoğrafı alacağım. Fotoğraf alacağım.
Aldın ya.
Burada aldım.
Burada, burada panoda. <laughs>